Videosu yapalım sizinle. AKSEN daha önce buradaki yapı kırılımının order bloğundan defalarca tepki almıştı. Bakın. Bakın şu hatta defalarca tepki almıştı. En son uğrayışında da buradan sekti. Bu uğramadan önce bu ortalama basit hareketli ortalama 200 günlük olan periyot. 200 günlükten satış yedikten sonra tekrar order bloğumuza geldi ve buradan alış tepkisi ciddi bir harekete başlattı. 28 liradan 38 lot başı 10 lira ile hareketini sürdürüyor. Bugün %8.91'lik bir kapanış aldı. Burası önemli bir seviyede 35 lira. Destek olarak da yine burası kullanılacak. Bunun üstündeki direnç noktası ise price action teorisine göre buradaki order block yapısı olacaktır. Bunun takibini yapmakta çok fazla yarar var. 40 lira 75 kuruş düzleyip buraya 41 de diyebilirsiniz. Bu harekette takibinde yarar var. Eğer geçilirse hareketin 44,5'lara doğru teknik anlamda ilerlemesi mümkün gözüküyor. Tabii ki bu sadece düz bir teknik inceleme. Gerisi size kalmış diyorum. Herkese hayırlı haftalar, bol kazançlar diliyorum. Sağ olun.